Bir tecellisidir. Bu ismin tecellisi sayesinde bir ayak uzun, diğer ayak kısa olmamakta ve bütün azalar birbirini tamamlamaktadır. İnsanda azami mertebede tecelli eden Bari ismi hayvanlarda da tecelli etmektedir. Kartala sinek kanadının takılmaması, sineğe arının iğnesinin verilmemesi ve her mahluka vücuduna uygun azaların takılması hep Bari isminin bir tecellisidir. Bari ismi bu manasıyla ağaçlarda dahi tecelli etmektedir. Ağacın gövdesiyle dalları arasındaki uyum, dallar ile meyveler arasındaki uyum hep Bari isminin bir tecellisidir. Hatta bir ağaca baktığınızda yaprakların dallara gelişigüzel takıldığını zannedersiniz. Halbuki hakikat böyle değildir. Zira dala takılan her bir yaprak diğer yaprağın güneşine en az mani olacak şekilde takılmaktadır. İşte bir ağaca yaprakların takılması dahi bu ismin tecellisiyle olmaktadır. Madem vazifemiz Allah'ı tanımak ve mahlukatta tecelli eden isim ve sıfatlarını okumaktır ve bu vazife bizim yaratılışımızın en büyük gayesidir, o halde bizler hem kendimize hem de her bir mahluka baktığımızda aza ve cihazlarımızın birbiriyle uyumlu bir şekilde yaratıldığını görerek Allah'a hamd etmeli ve onu Bari ismiyle tesbih etmeliyiz. Her yaratılan varlık kainattaki nizama ve gayelere uygun bir şekilde icat edilmiştir.
Mesela insanı ele alalım. Bütün azaları ve cihazları kainattaki nizama ve gayelere uygun olarak yaratılmıştır. Işığı görebilen göze, sesleri işitebilen kulağa, kokuları hissedebilen burna, yiyeceklerin tadını alabilen ve konuşmayı sağlayan dile, havayı teneffüs edebilen ciğerlere ve kainattaki nizama uygun diğer azalara sahiptir. O halde insanın gözünü yaratan kim ise ışığı icat eden de odur. İnsana kulağı takan kim ise sesleri var eden de odur. İnsana burnu ihsan eden kim ise o burnun kokladığı varlıkları ve onlardaki kokuları yaratan da odur. İnsana dili takan kim ise o dilin tattığı bütün yiyecekleri ve o dildeki konuşmayı icat eden de odur. Sözün özü, insan bu haliyle adeta şöyle der: Beni kim yapmış ise, alakadar olduğum bütün eşyayı ve kainattaki nizamı da o yapmıştır. Ben kimin mülkü isem, kainat da onun mülküdür. Ve o zatın adı bu cihetle El-Bari'dir. Ve her şey kainattaki gayelere münasip bir şekilde yaratılmıştır. Mesela alemde hayatın devamı gibi bir gaye vardır. Her çiçek ve ağaç bu gayeye hizmet edecek şekilde tasarlanmıştır. Adeta atmosferdeki oksijen ve karbondioksit dengesini ayarlayacak şekilde bir hesap uzmanı gibi çalışır. Bütün ömrü boyunca oksijen üreterek o dengeyi sağlar. Ölürken de ömür boyu karbondioksit emen o çiçek oksijen vererek ölür. Eğer atmosferde karbondioksit gazı çoğalsa, bütün bitkiler solunumlarını hızlandırır.
Eğer bu nizamı sağlayan, haşa, bari olan Allah değilse, şimdi soruyoruz. Acaba, şuursuz olan bu bitkiler, bir kimya mühendisi gibi nasıl çalışıyorlar? Hangi aletleriyle ölçüm yapıyorlar? Hayatın devamı onlar için niye bu kadar önemli? Karbondioksiti oksijene çeviren fabrikayı onun vücuduna kim yerleştirdi? İnsanın azalarının kainattaki nizama uygunluğunu, çiçek ve bitkilerin alemdeki gayelerle olan münasebetini gördükten sonra, şimdi bir bal arısını, kelebeği, kuşu, balığı ve diğer canlı ve cansız mahlukları insan ve çiçeklerle kıyas edelim. Ve onların yaratılışına, kainattaki nizama uygun cihaz ve azalarına bakarak şu sesi duymaya çalışalım. Ben yaratılırken tek başıma planlanmamışım. Bana kainattaki nizama uygun alet ve cihazlar takılmış ve gayelere hizmet edecek vazifeler verilmiş. İşte ben nizama uygun cihazlarım ve gayelere hizmetimle Allah'ın Bari ismine aynayım. Sen de benim bu cihetime bak ve benim lisan-ı halim ile Ya Bari, Ya Bari dediğim gibi sen de lisan-ı kalin ile Ya Bari, Ya Bari diyerek Rabbini tesbih et.
El Musavvir, tasvir eden, şekil ve suret veren demektir. Bütün mahluklar kendilerine verilen şekilleriyle, tasvir edilen suretleriyle Cenab-ı Hakk'ın Musavvir ismini göstermektedir. Yağmur damlasından